Evet, herkese yepyeni videodan merhaba. Bugün yanımızda Massey Ferguson 8S 245 HP bir traktörümüz var. Traktörümüz öncelikle 245 HP. Koca bir heybetli bir traktör. Ön ağırlığımız toplam Akçu yazıyor üstünde 1500 kilo. Burada bizim TD'nin orta koluna benzer bir orta kolu var. Burada ise jack çıkışlarımız var. Öne ekipman bağlamak için. Soketimiz var. Ön PTO var. Burada yine jacklarımız var. 4 tane. Lambamız, aydınlatmamız oldukça yani traktör heybetli ve aydınlatmamız diğer Massey'lerden alakası yok. LED bu. Burada ise diğer Massey'lerdeki gibi buraya alta konumlanmış Hella marka ikisi de. Izgaralarımız var. Kaput bayağı bir devasa yani 245 HP'ye göre. Tekerimiz Michelin 540 65R 30 jant tekerimiz var. Çamurluğumuz dönebiliyor mu? Çamurluğumuz dönebiliyor. En güzeli de bu olmuş. Dediğimiz gibi traktör 245 HP. Buralarda da aydınlatmaları var. Yine 4 tane üstte, 4 tane de altta olması gibi aydınlatmamız var. Depomuz biraz çok büyük bir devasa. Buna göre uygun mu bilmiyorum ama devasa bir depomuz var. 5 490 litre yani 500 litre depomuz var arkadaşlar sadece. Bu AdBlue'da en az 50 litre vardır. Onu sormadım. Bu traktör bir de 245 HP ve burada da sandığı var. Gayet kullanılır. 1, 2, 3, 4 basamakla çıkabiliyoruz. Buradan tutamak yapmışlar. Zaten binmeye korkuyor. Arkada yine Michelin lastiğimiz var. 650 65R 42 jant var. Bunun burada bir tane var. 250 kilo. Orada da var, burada da var. Jantımız yine güzel gri. Aynamız zaten çok kullanışlı bir ayna. Ön üstte iki tane tepe lambamız var. Arkada da 8 4 6 tane aydınlatma lambamız var. Şimdi stopumuzla benim boyum 1.65 falan yetişemiyorum.
Hidrolik indirme kaldırma. Orta kolu kısaltıp uzatma ve de kuyruk milini çalıştırıp kapatma. Bazı traktörlerde kapatma olur. Şimdi bu traktörün hidrolik kapasitesi yanlış hatırlamıyorsam 10.000'di. 10 tondu. Orta kolumuz bizim TD'nin orta kolundan, zaten TD ile bunu kıyaslamak yanlış olur. Yani orta kolu bayağı bir kalın. 2, 4, 6, 8 tane arkada jacklarımız var. Elektronik soket çıkışımız. Ötekilerin ne açıkçası ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani traktörü siz görün diye çekiyorum. Burada kuyruk milimiz var. Devasa. Göstergemiz vardır ama arkalarda. Şu bile kalın. Süspansiyonumuz burada bayağı yüksekti. Diğer maseler de burada olur. Burada traktörün arkası böyle. Stoplarımız tamamen leddir. Lambalarımız da leddir. Bu traktöre bir de 7'li pulluk takıyorlar. 3, 6, 7'li pulluk. Kaç inç olduğunu bilmiyorum. Kaç inç olduğunu bilmiyorum. Herhalde bu traktöre bu pulluk biraz ufak ama bu bizim toprağımız cidden çok sert. Zaten pancar yeri falan sürüyor bu traktör. Yani sulu tarım bir traktör yan köyümüzde. Traktörün yine buralarda bunun burası ters olmuş biraz açıkçası. Ya da o tarafa göre mi ters anlamadım. Pistonlarımızı kontrol mekanizması, liftomatiğimizi kontrol mekanizması, led stoplarımız var bir de. Yine tekerimiz yine aynı. Burada da 250 kilo Akço yazan 250 kilo ağırlığımız var. Jantımız, lastiğimiz Michelin. Yine aynı. Buradan da çıkabiliyoruz ama maalesef ki bunu yapan mühendis zaten gördüğünüz gibi içeride de göstereceğim. Direksiyonla arası joystick'in çok az. Bir de bu hangi traktörde var? Silecek var kapıda. Burada bir tane yağ herhalde. Yağ deposu bu. Egzozumuz bayağı bir kalın. Bu traktöre göre küçük gözüküyor ama yanına gelince bayağı bir kalın. Şurası zaten büyük. Traktörümüzün kabinden bağımsızdır kabinimiz. Motordan bağımsızdır. Akgünlerden alınmıştır traktör. Gölbaşından. Aydınlatmamız yine oldukça süper. Üstte iki tane tepe lambamız var. Evet arkadaşlar, bir de burada bunu görmemişim. İndirip kaldırma ve pistonlarımız var. Buradan nereden açıyoruz? Buradan anahtarla açıyoruz. Yani bir öyle basit mi? Ön TLS'mize bakın. Bayağı kalın. Buradaki lambamız led. Üstteki ise normal far. Dediğim gibi 4 basamakla çıkıyoruz kabine.
Burada diğer Massey'lerde hiçbirinde bulamazsınız bu hostes koltuğunu. Bir 8740'da bulabilirsiniz. Debriyajımız pamuk. Traktörün içi oldukça geniş ve şuradaki bu shuttle bir de kilitleniyor herhalde. Bu shuttle arkadaşlar park halindeyken kendisi otomatikmen kilitliyormuş. Ve park halindeyken kilitli oluyormuş. Yani traktörü çalıştırdığımız an shuttle devreye giriyor. Yani kilit bitiyor. Burada farımız.
Çekip açıyorsun bak. Dışarı doğru.
Kilidi açabiliyormuşuz da. Shuttle'ımız yine Massey'in klasik shuttle'ı. Ama bu traktörde shuttle'a ihtiyacımız yok. Çünkü burada bir joystick var. Bu direksiyon diğer Massey'lerden değişik yani. Farklı bayağı. Burada dörtlülerimiz var. Hava çıkışlarımız var. Şöyle de göstereyim. Tamamen ayrı gibi gözükse de altta bir parçada yani kısım var. Burada ibremiz var. Kontağımızı açalım. İbrede hızımızı gösteriyor, devirimizi gösteriyor ve akümüzün voltunu gösteriyor. İleri gerimizi gösteriyor. İleri geri de 2A'da kalkıyormuş, 2A'da geriye gidiyormuş. Burada klimamızın şeylerini gösteriyor. Yani ikaz lambalarımız hep burada. Bir sanki Audi'desiniz öyle bir his veriyor. Şimdi koltuğumuz deri kaplama. Her tarafa ayar yapılabiliyor yukarı.
Otomatik ayarlar kilona göre, ona göre çalıştırırsın.
Kilona göre ayarlıyormuş.
Yoksa yürütemezsin.
Burada dönme şeyimiz var böyle. Isıtmamız var koltukta, soğutmamız var.
Koltuğun altında bak, burada hostes koltuğun altında buzdolabı da var.
Hostes koltuğunun altında bir de böyle gizli bir buzdolabımız varmış.
Buzdolabı var.
Bayağı bir güzel yere konumlanmış. El frenimiz havalıymış.
Havalı.
Kalkmıyor. Zaten en sonda. Koltuğumuz dediğim gibi tamamen deri. Tamamen deri ve buradaki tüm ayarlarımız, yani tüm bazı traktörlerde bulamayacağınız ayarlar bu koltukta var.
Isıtma, soğutma.
Isıtma, soğutma hepsi varmış arkadaşlar. Yani deri koltuk. Şimdi bu konsola geçelim. Burada bir el gazımız var. Yani yumuşacık. Burada devir sabitlememiz var. Joystick'imiz. Joystick'imizi biraz anlatabildiğimiz kadar anlatacağız sizlere. Liftomatiğimiz var burada. Bunu boşa alalım.
Burada F1, F2, yani şuradaki C1, C2 diğer Massey'lerdeki. Burada ileri, geri. Burada jacklarımızı kontrol edeceğimiz. Üçüncü ile dördüncüyü buradan, 1, 2'yi de buradan kontrol ediyoruz böyle.
Hangisini yüklersen onu kontrol edersin.
C1, C2, A devir sabitlemeyi. Burada devrimizi ayarlıyoruz. 1, 2 hafıza odur o. Burada güzel bir ekranımız var şöyle. Massey Ferguson yazan. Yani yol bilgisayarım. Ses makinesi falan var tabii ki içinde. Şimdi buraya geçelim. Burada ses ayarlama, ses kısma, teyip için, otomatik
Telefon için. Telefon için.
telefon için, diferansiyel, otomatik diferansiyel, çift çeker, otomatik çift çeker. Hidrolik ayarımız şurada şöyle çok güzel yapmışlar. Arkada pulluk olduğu için pek yani çok güzel, yani tarlada ergonomik bir şekilde çalışacağımız bir ayar. Burada ön PTO ve arka PTO'yu çalıştıracağımız yerler var. Çakmaklığımız. Ayrıyetten burada da liftomatik var. Burada da. Bir de N var, out var. Yani bu arka kuyruk milini out, yani bir süreli hızdan sonra çekebiliyoruz. Burada ise bu traktörde bazı 8 bu opsiyoneldir. Bazı 8S'lerde ise bu yoktur. Çünkü önde ağırlığımız var, PTO'muz var. Yani güzel konumlanmış. Buradan kontrol ediyoruz parmakla. Burada klima merkezimiz var. Burada ayrıyetten ekran taktırabiliyor muyuz?
GPS için ekstradan GPS kendinde var. Bu ekranda GPS şeysi var, altyapısı var. Orada diğer ekipmanlara bağladığın zaman onlara gereken şey ekran.
GPS'i yani opsiyonel.
Hayır, GPS opsiyonu da istersen yani şu anda altyapısı var bunda.
Ama taktırmadın.
Sadece üstte şeysi yok. Okuyucusu yok.
Bu traktörde bir de sunroof var. Teybimiz burada. Teybimizin markası değişik. Continental. Yani bayağı bir iyi marka. Hiçbir traktörde bulunmayan bir teyip.
Yan perdelerim var bak camlarda.
Camlarda bir de böyle perdelerimiz var. Yani ayrıyetten bu camda silecek var. Bunda yok. Bu koltuğumuz da dediğim gibi çok güzel. Şimdi de buradaki ayarlarımıza geçelim. Burada farlarımızı kontrol ettiğimiz bir mekanizma var. Yani mekanizma dediğime bakmayın, tamamen elektronik. Buradan ise direksiyonumuzun ayarını yapıyoruz. Ayağımızla basmalı. Böyle kalkıyor.
Debriyajımız. Yani çok gitmiyor. Çok kısa bir mesafesi var. Frenimiz. Burada da gaz pedalımız var. Bunun yani diğer Massey'lerle alakası yok. Onu diyeyim bir öncelik. Zaten joystick fevkalade. Aynaları görüyorsunuz. Şu üstteki yakını gösteriyor. Alttaki ise uzağı gösteriyor. Zaten diğer Massey'lerde de var ama bu daha güzel olmuş yani. Görünüşü filan açısı. Sileceğimiz otobüs sileceği. Kocaman yani camımız zaten ayrı değil. Orada ayrıyetten olur. Bu Massey'de de zaten yok. Burada da silecek ayarlarımız var. Yani arkadaşlar 8S böyle dilimizin döndüğü kadar anlattık size. Yani traktörde başka anlatılacak bir şey var da arkaya geçelim. Camımız zaten oldukça geniş. Sileceğimiz falan çalıştırılıyor. Buradan işte bu sıra başında dönme şeyi, buradaki düğme biraz uzağa konumlanmış ama çok iyi olmuş. Burada yine klima çıkışlarımız var. Burada arka cam, bu sileceği kontrol ettiğimiz mekanizma var. Yani traktör cidden arkadaşlar çok güzel bir traktör. Allah herkese nasip eder. Yan köyümüzde yani akrabamızın traktör güzel yani. Dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık size bugün 8S'i. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar bazı tabii eksiklerimiz oldu. Eksiklerimiz oldu. Çünkü yani dilimizin döndüğü kadar anlatabildik. İnşallah faydası olmuştur. Merakınız giderilmiştir. Hepinize görüşmek üzere.